Süleyman Alp TV kanalından hepinize merhabalar saygıdeğer ve sevgili arkadaşlar. Bugün artık galiba seri haline getirdiğimiz iPhone serimizin yeni bir bölümüyle sizlerin ve karşınızdayız. Niye alkışlıyorum? Bunu alkışlamamın sebebi arkadaşlar, bu telefon gerçekten, yani şöyle diyeyim, içindeki özellikleriyle ben burada bütün size özelliklerini anlatacağım. Elimde bulabildiğim kadarıyla gerçekten bu video tam bir hem kutu açılımı videosu olacak hem de ayrıyetten de gerçekten profesyonel bir size anlatma videosu da olacak ayrıyetten. Çok heyecanlıyım. Şimdi kutu çok değişti, içi çok değişti. Telefon 5S tasarımına döndü. Çok fazla şey oldu ve bu video bir tık uzun olacak arkadaşlar. Burada bir tane ana kameramız, bir tane de yan inceleme kameramız var ki size daha güzel şeyler sunabilmek için bilgisayarımda da özellikler falan yazıyor. Çünkü çok fazla özelliği var. Hepsini aklımda tutamam. O zaman yavaş yavaş başlayalım. Şimdi öncelikle bir kutusuna bakalım bence. Hop, şu kameraya geçelim. Şimdi kutumuz, diyeceksiniz ki şimdi kutuda arkadaşlar çok inceldi kutu. Neden inceldiğini söyleyeyim. Dedikleri şey şu: çevreyi koruyalım mantığıyla içine çok şey koymayalım ki koymadığımız zaman çevreye daha fazla katkı sağlıyor. Böyle bir şeyleri var. Ama bazı kişiler başka düşünceleri de olabilir ama onlar öyle söylüyorlar. Arka kısmına ha?
Çikolata kutusuna dönmüş değil mi? Küçücük çikolata kutusuna dönmüş.
Babam diyor ki çikolata kutusuna dönmüş. Harbiden bu boyutta çikolata kutuları var yani. Birazcık küçülmüş ve şu elimde gördüğünüz şey, biz bunu yine Koygun Deha iletişimden temin ettik. Çok teşekkürler Koygun Deha iletişime. Buradan ona saygılarımı sunuyorum. Bir gün onunla da bu pandemi dönemi geçerse, iPhone 13, iPhone 14 çıkarsa, o da izin verirse bu defa onunla açmak istiyorum. Bu kutuyu onunla beraber yapmak istiyorum. Kutumuz gerçekten çok küçüldü arkadaşlar ve telefonun içindeki kullanıldığı çipler ve diğer malzemeler gerçekten çok fazla geliştirildi ve iPhone 11'e göre çok daha ilerletildi. Yani sanki böyle 2-3 tane tık atlamış gibi bir telefona ulaştı. Bunların çok fazla şey söyledim. 4 tane modeli var bunların. Bizim elimizdeki iPhone 12 Blue, yani mavi.
iPhone 12 mavi var bizde. 4 tane modeli var. Bir tanesi düz iPhone 12, bir tanesi iPhone 12 mini, bir tanesi iPhone 12 Pro, diğeri de iPhone 12 Pro Max olmak üzere 4 farklı şeyleri var. Bizim elimizdeki iPhone 12 Blue. Kutuyu yavaş yavaş açıyorum. Fiyatını Turkcell'in veya Koygun DA'nın sitelerinde bulabilirsiniz. Biz ne kadar temin ettik? 10.999 liraya temin ettik arkadaşlar. Kutuyu yavaş yavaş açıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir an çünkü gerçekten çok sevindirici bir adım. Dım dım Yaşar, Yaşar atlayışını yapıyor, yapıyor, yapıyor. Mükemmel bir atlayış. Gerçekten şu anda telefonumuz çok güzel duruyor. <laughs> Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi telefonu açayım mı?
Tabii ki.
Alıyorum. Şu anda elimde 10.000 lira var. 10.999 lira taşıyorum. Nereye koyayım telefonu? Şuraya mı koyayım? Şuraya koyayım. Ben ilk önce kutu açışlarında ilk önce içine bakmak isterim. Kutu çok küçük. Zaten söylemiştik, kutu çok küçük. Arkadaşlar ben çok iyi hatırlıyorum 11 açtığım zaman. Baba değil mi? Şurası ne kadar büyümüştü arkadaşlar. Şurası gerçekten bir açıyordunuz bu kadar şey vardı. Şu kadar şey vardı bunun içinde. İçine baktığımız zaman içinden neler çıkıyor? Burada da yazıyor ki Kaliforniya'da mı üretildi yazıyor. Kaliforniya yazıyor burada. Bunu yan tarafa koymuş bulunmaktayım. İçinden bir tanesi sim kart mı deniyor baba? Sim kartı açıp kapatmak için olan bu iğne. Bunu normal iğnelerde de yapabilirsiniz de bununla yaparsanız telefona daha az zarar gelmiş olur. Bunu koyuyorum. Burada işte kullanma kılavuzunu gerçekten çok azaltmış arkadaşlar. Burası böyle ve burada da olmazsa olmazları bir tane sticker'ı bulunuyor. Bu iki taneydi. Bunu da bire düşürmüş. Şimdi bunun içinden de burası birazcık önemli ama bunun içinden hem kulaklık hem de şarj aletinin başlığı çıkmıyor. Bir ucu böyle Lightning, diğer tarafı da çok değişik arkadaşlar. Type-C. Type-C ucu var arkadaşlar burada. Abi diyeceksiniz ki bu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Özel ben şuraya veya şuraya bir yere bunun fotoğrafını ekliyorum. Şarj aleti değişti. 20 voltluk 20 voltluk hızlı şarj ediyor arkadaşlar telefonunuzu. Bu değişti. Bu çok önemli bir bilgi. Bunu size söylüyorum. Kutu içinden bu kadar şey çıkıyor. Bu yüzden kutumuz gerçekten çok küçüldü ve bence bombamıza geçmeliyiz. Şimdi bu telefonun o kadar fazla özelliği var ki size anlatamam. Telefonu alıyorum.
Evet, gerçekten. Şimdi ilk önce dur, <laughs> elim o kadar şey ki böyle terledi ki birazcık parmak izleri olabilir. Şimdi ben size bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yanları neden böyle? Bu 5S tasarımı deniyor. Eğer fotoğrafını bulursak şuraya ekleriz. 5S yani iPhone'un 5S 2011'de üretilen modeli de yanları böyle. iPhone 12 yine bunlara geldi ve Pro Max, işte Pro, Mini gibi modelleri böyle. Yanda da olmazsa olmazdır bir tane ses kısma butonumuz var. Bir tane ses kısma düğmesi, bir tane de arttırma düğmesi. Burada tamamen kısma, tamamen açma. Ve ekranımızı açıyoruz. <laughs> Çok heyecanlıyım. Şu sesi duyuyor musunuz? Oo! Şu anda gerçekten elimde bir amiral gemisi tuttuğumun farkındayım. <laughs> Çok güzel bir tasarımı var. Yani gerçekten elimize aldığımız zaman şöyle bir his var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Telefon bu arada böyle ve arkası da böyle. Şöyle bir tasarımı var arkadaşlar. Elime aldım ya. Abi bu telefon elimden kesinlikle düşmez. Çünkü o kadar iyi bir tutuşu var ki. iPhone 11'e göre çok daha azaldı. Yani hafifliği çok azaldı ve iPhone 11 ile boyutları aynı. Bu telefon 6.1 inç. iPhone 11'de iPhone 12 6.1 inç, iPhone 11'de 6.1 inç ama iPhone 12 iPhone 11'e göre çok daha hafif bir boyutu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonumuzu yavaş yavaş açalım. Düğmemize basıyoruz ve şu logonun gelmesini bekliyoruz. <laughs> Geldi. iPhone 11'i açıyoruz arkadaşlar. He? Ha, 12. Hep 11 diyorum. <laughs> 12, 12, 12, 12. Şimdi telefon açıldı. <laughs> Çok çabuk açıldı. Bu arada çok iyi, çok çabuk açıldı. Ve şu ekran çok güzel. Şu ekranı ben çok beğendim. Renkli Apple şeyi. Burada hareket ederken ben size yavaşça söyleyeyim. Ekranımız 6.1 inç bir ekranımız var. iPhone 11 ile aynı boyutta 6.1 inç. iPhone 11'de, iPhone 12'de 6.1 inç ama bu telefon çok daha hafif ve özellikler bakımından inanılmaz da iyi bir telefon. Ekran tazeleme hızı arkadaşlar 60 Hz. Ekran çözünürlüğümüz 1170'e 2532'lik bir ekranımız var.
Şimdi bir dokunayım, çıkayım. Geldi. Telefonumuz geldi. Tasarımına bakalım. Alt tarafta bir tane Lightning, Apple'ın kendi yeri var ve hoparlör ve mikrofon kısmı var. Yan tarafta bir tane sim kart açma bölümü var. Onun üstünde de bir tane ses kapatma. Zaten bunları söylemiştik. Bir tane sesi komple kapatmak, komple açmak, sesi kısmak, sesi açmak için butonumuz var. Bu tarafta da kapatma güç buton düğmemiz var. Üst tarafta bir şey yok. Telefonumuz böyle. Batarya kapasitesi 2815 miliamper. Bu telefonu birazcık kullanmadım da yani tahminime göre bir günü kullanırsınız ama ikinci günü kullanamazsınız gibi bir şey sunuyor. Şimdi tabii ki de artık dediğim gibi hızlı şarj özelliği var. Bu gerçekten çok sorulan bir soruydu. Apple'a hızlı şarj özelliği gelecek mi, gelecek mi, gelecek mi? Geldi. 20 wattlık hızlı şarj desteği var. Ben çok iyi biliyorum. iPhone'lar 1,5 saatte en az şarj olurken 1 saatte full olarak şarj olabiliyor arkadaşlar telefonumuz. Ve MagSafe dediğimiz bir şey geldi. MagSafe ne? Arkadaşlar MagSafe iPhone 12'den daha fazla konuşuldu diyebilirim. O kadar fazla konuşuldu ki ben bile hayran kaldım. Aslında çok hayran kalınacak bir şey değil. Kaç yıldan biliyoruz ama bunu yeniden eklemişler. Şuraya bir yere ben onun fotoğrafını ekleriz. MagSafe kablosuz şarj özelliği. iPhone'un kendisinin ürettiği bir tane yoktu ve telefonun şuralarında bir yerinde MagSafe yani kablosuz şarj desteklemesi için bir yeri var ve şöyle bir mevzusu var. Bu telefonun arkası ve önü, yani bunu gerçekten özellikle dinleyin, 4 kat daha sağlamlıklı oldu. Bu çok sorulan bir şeydi çünkü Apple'ın, ben çok iyi biliyorum, Apple ne kadar iyi yaptık iyi yaptık dese bile birazcık geride kalıyordu. Bu özellik kesinlikle ben eminim 4 kat daha iyi bir şey var. iPhone 11'i ben en son videosunu çekmiştik. Orada da hatırlıyorum bu kadar iyi bir ekranı yoktu. Bu çok daha iyi bir ekranı var. Size söyleyeyim. İçinde tabii kurulu olduğu oyunlar var. İçinde A14 Bionic çip var. Bu da dünyadaki en hızlı çiplerinden bir tanesi. A14 Bionic çip ve 5 nanometre boyutunda bir çip. Bu 5 nanometre boyutunda olan bir lens. Telefonumuzun arka kısmına geliyorum ve kameralarını size yavaş yavaş anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Bir tanesi geniş açı, diğeri de ultra geniş açı olmak üzere değişen iki tane kameramız var. Ve bir tane de flash'ımız mevcuttur.
Şimdi iki tane kameramız var. Evet. Bunlar 2160 FPS yani 4K Ultra HD videolar çekebiliyor. Bu geniş açılı olan kameramız f1.6 diyafram değerinde 60 FPS 4K videolar, Full HD videolar çekebiliyor. Ağır çekim kayıt seçenekleri de 1080p 120 FPS, 1080p 240 FPS olarak değişen şeyleri var. İkinci kameramız, arka kameramız şu veya şu, ikisinden bir tanesi bilmiyorum. Ultra geniş açı olarak değişiyor ve ekstra geniş açı deniyor. İki tane adı var. Bu arada iki kameramız da 12 megapiksel değerinde ve ikinci ultra geniş açı kameramız f2.4. Şimdi telefonumdaki ilk fotoğraf mı? Evet, ilk fotoğraf. Tabi Apple'ın içinde yüklü olan fotoğraflar var ama ben bu telefonda ilk defa bir fotoğraf çekiyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel. Bakayım. Gerçekten çok güzel. Bir fotoğraf çekeyim. Elim titriyor. Çok elim titriyor. Abi pamuk gibi. <laughs> Pamuk gibi nasıl bir lafsa. Çok güzel çekiyor. Şurada gördüğünüz şu kamerada kaç megapiksel değerinde? Ön kameramız 12 megapiksel değerinde. Bu da 4K videolar çekebiliyor arkadaşlar. Şu kameramız da 4K videolar çekebiliyor. Bu kameramız diyafram genişliği f2.4 diyafram genişliği var. 12 megapiksel 4K 60 FPS videolar çekebiliyor. Bunda da modellerine bakalım neler varmış. Bir tane hızlı çekim, ağır çekim, video, fotoğraf, portre, panorama gibi şeyleri var. Bir tane de portre fotoğraf çekeyim. Şöyle bir şey diyebilirim arkadaşlar. Şimdi ben bunu Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefonumuzun arka kamerasını söyledik. Ön kameramızı da söyledik. En önemli kısımlarından bir tanesi bu telefon 4.5G'de Türkiye'de çalışıyor ama iPhone 12, iPhone 12 mini, iPhone 12 Pro Max modellerinde ise bu 5G, hepsinde 5G ama bizim Türkiye'de 5G çekmiyor. Bizim Türkiye'de en fazla 4.5G çekiyor. Yurt dışında 5G bu telefonu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şuradan benim kanalıma abone olabilirsiniz. Şurada da iPhone 11'in videosunu, şurada da Karamürseli Gezdik adlı videomuzu, şuradan iPhone 11'in videosunu, şuradan da Karamürseli Gezdik adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Süleyman Alp TV görüşmek dileğiyle.